Selam hepiniz, hoş geldiniz videoma. Dedim ki uzun zamandır ders çalışma videosu çekmiyordum. Madem ders çalışıyorum, bugün ders çalışma videosu çekmeye karar verdim. Zaten çok fazla beğenilen bir video olduğu için hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Bir de motivasyonunuz falan yükseltir diye düşünerekten video çekmeye karar verdim. 2 haftadır 9. sınıf konularını bitirmeye çalışıyorum. Aslında ara vere vere bitirmeye çalışıyorum. Her gün ders çalışmıyorum. Ama okulların ertelendiğini duyduktan sonra birazcık motivasyonum düştü. Çünkü dedim hani 9. sınıf konularını bitirsem yine ne olacak falan diye düşündüm. Ama şimdi düşünüyorum ki eğer 9. sınıf konularını bitirirsem onu daha rahat geçerim diye düşünüyorum. O yüzden bir an önce şu 9. sınıf konularını bitirmek için şu anda ders çalışıyorum gördüğünüz gibi. Fizikte ilk iki konu bitti, ilk iki ünite bitti. Matematikten ilk iki ünite bitti. Biyolojide zaten biliyordum ama yine de böyle bir tekrar olsun diye bol bol test çözüyorum. Kimyaya bir türlü bakamadım. Onu da ilerleyen zamanlarda bakarım diye düşünüyorum. Şimdi biyoloji çözeceğim. Bu arada saat 12.30 ve saat 2'ye kadar çalışmamı bitirmek istiyorum. Çünkü günün geri kalanı bana ait olmasını istiyorum. Çözeceğim testlerin hepsini sabah işaretledim. Sonra kalktıktan sonra direkt biyoloji çalışmaya başladım. 2 test biyoloji çözdükten sonra kahvaltı arasına geçtim. Ve şimdi tekrardan biyolojiyle devam edeceğim. 3 tane testim kaldı biyolojiden çözmediğim. Ondan sonra 3 test matematik ve 1 test de fizikten var. Onları bitirdikten sonra tamamen günüm bana kalmış olacak. Şimdi biyolojiyle başlayacağım. Yani devam edeceğim, öyle söyleyeyim. Biyotik yayınlarının biyoloji kitabını kullanıyorum. Bu kitaptaki testleri bitirmeye çalışıyorum. Çünkü biyoloji çok fazla çözdüğüm için diğer kaynaklarımdan çoğu konunun testleri bitti. O yüzden bunu da bitirmeye çalışıyorum. İlk olarak güne böyle daha motive dolu başlama amacıyla da biyolojiyle başladım. Bundan sonra matematik, ondan sonra fizikle devam edip o şekilde bitireceğim.
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mum. Ask your mum.
Selam tekrardan. Ben biyolojiden çözmem gereken 5 testi de çözdüm. Şu anda saat 1.30, aslında 2'ye çeyrek var diyebilirim. Normalde ben size demiştim yani 2'ye kadar tüm yapılacaklarımı yapmak istiyorum diye. Ama yetiştirebileceğimi sanmıyorum çünkü daha 4 testim var. 3 matematik, 1 fizikten. Birazcık işim aksayacak gibi ama hiç önemli değil. Yapılacakların hepsini yaparsam benim çok verimli geçeceği için hiç onu sıkıntı etmem yani. Biyolojiden yapılacaklarımı yaptım. Kitapta birinci üniteyi tamamen bitirdim. Hiçbir şekilde test falan kalmadı. Şöyle göstereyim. Göremediniz ama neyse. Ara vermeden direkt matematiğe geçeceğim. Ondan sonra da fiziğe geçeceğim tabii ki de. Çünkü ikinci üniteden birazcık eksiğim var gibi. Ona güzelce bir çalışmam gerekiyor biyolojiden. Zaten fark etmişsinizdir. Biraz kitaplardan ve defterimden yardım da aldım. Çünkü bazı yerleri unutmuşum. Bu şekilde en azından daha iyi kafama kazındı diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi matematiğe geçeceğim. O 3 testi çözeceğim.
Tipim cidden çok kötü. Her neyse, zaten ben bugün saçımı falan güzelce toplayacağım. Ondan sonra tekrardan karşınıza geçeceğim. Matematikten 3 tane testim kaldığını söylemiştim. O 3 testin 3'ünü de çözdüm. Gayet verimli geçti ve hiç masanın başından kalkmadan o 3 testi de bitirebildim ve şu an saat 3'e çeyrek var neredeyse. Fizikten bir testim vardı demiştim size. Onu çözer miyim bilmiyorum çünkü çok sıkıldım, biraz ara vermek istiyorum. Bugün ne yaptım? Kısaca onu bir özetleyeyim. 5 tane biyoloji testi çözdüm. 3 tane de matematik testi çözdüm. Yani toplamda 8 test çözmüş oldum. Fizikten çözseydim 9 test çözmüş olacaktım ama onu da belki akşam çözerim bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok sıkıldım. Ya da bir 15 dakika falan ara verdikten sonra fiziğe geçerim. Zaten bir test hemen biter diye düşünüyorum. Bu arada matematiği de Bilgi Sarmal yayınlarından çözdüm. Kitabı da bitirmeye çalışıyorum çünkü yeni kitaplar <laughs> almak istiyorum. Artık 10. sınıfa yavaş yavaş geçmek istiyorum. Ve temel seviyedeki soruları çözdüm, öyle söyleyeyim. Hani asal sayılardır, tekli, çiftli sayılardır falan. Bunlarla ilgili test çözdüm, zaten hemen bitti. Soru sayısı biraz fazla olduğu için uzun sürdü testleri bitirebilmem. Selam, tripod elime aldım ve bu şekilde gezerek video çekmeye karar verdim. Çok garip oluyor. Yani böyle kocaman tripod elimi tutmak çok garip ama bir o kadar da güzel hissettiriyor. Şu anda balkona çıktım ve biraz sizinle sohbet etmek istedim. Şuraya koyarsam bence daha iyi olacak. Siz beni umarım görüyorsunuzdur. Dersimi çalıştım güzelce. Ondan sonra acıktığım için bir tane nektarin yedim ve ondan sonra dizi izledim. Şu anda Zoey's Extraordinary Playlist izliyorum ve gerçekten çok çok güzel bir sitcom dizisi. Galiba Türk dizileri dışında ilk defa Netflix dışında bir dizi izliyorum. Bu dizi ben Tuğba ablanın ve Ecmel ablanın Instagram hesabında paylaştıklarından sonra izlemeye başladım ve gerçekten çok güzel bir dizi. Bu arada şurada bir plazalı şey geliyor. Kameranın şarjı bittiği için şu an odama geldim. Kamerayı şarjı taktım ve odamda sizlerle konuşuyorum. Dediğim gibi en son dizi izledim. Dizi izledikten sonra şu an zaten sizinle konuşuyorum. Şimdi spor yapacağım. Yarım saatlik falan spor şeyim var benim. Rutinim mi deniyor? Öyle bir şey. Chloe Ting'in iki farklı videosunu yapıyorum spor olarak. Ondan sonra işte duş falan alacağım. Büyük ihtimalle ondan sonra ya yemek yerim ya da fizik çalışırım ya da kitap okurum ya da dizi izlerim. Yayın yaparız bir şeyler, tam emin değilim. Bu şekilde size de söylemek istedim bunu tabii ki de. Selam. Bugün günlerden cumartesi ve ben ders çalışmaya bugün geç başlıyorum. Saat çünkü 1. Normalde 9 gibi falan çalışırdım ama şu sıralar erkenden kalkıp ders çalışamıyorum. Ama yine de 12'de falan ders çalışmaya başlayabilirdim. Bir saat geç başladım. Neyse, geç olsun güç olmasın değil mi? Şimdi ben size dün söylemiştim ya hani fizik çalışırım akşama doğru falan diye. O Bir testi çözmedim. Onun yerine kendime ceza olarak iki farklı daha test ekledim. Bu arada sabah erkenden kalktım ve hangi testleri çözeceğimi işaretledim. Yine toplam 8 test çözmüş olacağım bugün. Matematik ve fizik ağırlıklı, yani tamamen sayısal ağırlıklı bir ders çalışma olacak bugün. Şimdi fiziği ben nitelik yayınlarından çözeceğim. Çünkü ben normalde 3 tane fizik yayını var. Palme, Karekök ve Nitelik. Nitelikten gerçekten çok memnunum. Soruları çok kaliteli. Hareket konusunu çok fazla çözmemişim. Ondan da 3 tane test çözeceğim. Normalde bir tane testim vardı. Dediğim gibi onu çözmediğim için kendime ceza olarak iki farklı test daha ekledim. Şimdi çalışmaya ilk olarak fizikle başlayacağım. Çünkü şu an motivasyonum yani iyi ama fizikten biraz korkuyorum. Hala bir ön yargım var. Bu ön yargımı kırabilmek için de önceden fizikle başlamak istedim. Dediğim gibi fizikten nitelik yayınlarından 3 tane test çözeceğim hareket konusundan. Çünkü hareket konusunda dediğim gibi hala hakim değilim. Ne kadar konu tekrar yapsam da bol bol test çözmem gerekiyor. O yüzden fizik önemli. O ön yargıyı da kırabilmek için. Daha sonra Karat yayınlarından 3 test daha matematik çözeceğim. Bu arada bu kitabı ilk defa başlıyorum. Soruları gerçekten çok kaliteli. Ben de ilk defa başlayacağım. Sorular böyle böyle olduğu için korkmuyor değilim ama kolay gözüküyor. Yapmaya çalışacağım bakalım. Ondan sonra da yine Karekök yayınlarından benim çok fazla boş testim var. Karekök yayınlarından da ya 2 test ya da 1 test çözmem gerekiyor galiba. Tam hatırlamıyorum şu anda. Büyük ihtimal 2 test çözeceğim. Evet. 2 tane bölünebilme kurallarından test işaretlemişim. Bölünebilme kurallarını biraz unuttum. En azından onu tekrar ederek daha da iyi aklıma kazarım diye düşündüğüm için 2 testte bölünebilme kurallarından çözeceğim. Bir de son olarak biyoloji çalışmayacağım bugün. Biyolojiden konu tekrar yapacağım. Yani çalışmayacağım derken test çözmeyeceğim. Onun yerine konu tekrar yapacağım. Karbonhidratlar, proteinler falan onlara bir bakmam gerekiyor demiştim zaten dün çektiğim videoda. Hani birazcık hakim değilim, ona bir bakmam gerekiyor diye. Onu da yapacağım ve gün tamamen verimli geçecek benim için. Bir de son olarak bugün kitap okumak istiyorum. Çünkü yani oturup kitap okuyamıyorum. Otursam okuyacağım ama şu tembelliğim yüzünden asla şu kitabı elime alıp kitabı okuyamıyorum. Sadece yatmadan önce okumaya çalışıyorum. Bunda da çok fazla uykum olduğu için çok fazla okuyamıyorum. Bir saat okusam bence benim için yeterli olacak. Çünkü bir saat içerisinde böyle 65-70 sayfa civarı okuduğum için günlük hedefimi tamamlamış olacağım. O yüzden bugün de bir saatlik kitap okuma hedefi koyuyorum kendime. Bu dördünü de yaparsam iki tane ödülüm var kendime. Birincisi video editleme, ikincisi de dizi izleme. Yani nasıl bir ödül bilmiyorum ama bunların hepsini yapacağım. Bu şekilde o zaman ben de ilk olarak fizikle başlayayım.
Tekrar selam. Ben şimdi en son fizikten test çözeceğimi söylemiştim. Hiçbir test çözemediğim için tabii ki de tekrardan konu tekrarı yapmaya karar verdim ve EBA'dan konu tekrar videolarını izlemeye başladım. Ve elektrikler gitti. Tabii ondan önce böyle biraz acıktım. Acıktığım için de bir tane incir ve bir tane de kırmızı erik yedim. Tam odaklanmıştım. Tam konu tekrarlarını dinliyordum ama maalesef elektrikler gitti. O yüzden ne zaman geleceğini bilmediğim için matematikle devam edeceğim. Bu arada ben ders çalışırken kameranın açık durmasından dolayı biraz rahatsızlık oluyorum. Çünkü odaklanamıyorum. Durumum da tam olarak bu şekildeydi. Burada bilgisayarım, burada da böyle soru falan çıkarsa diye çözebileceğim bir boş bir defter. <laughs> Burada böyle tabağım, çöp kutusu ve defter, kitaplar falan. Kablo bu şekilde aslında birazcık dağınık duruyor. Onu şimdi biraz bağlayacağım. Ondan sonra buraya tripodu koyduktan sonra biraz matematik çalışacağım. Elektrikler geldikten sonra tekrardan fizikle devam edeceğim. Çünkü fizikte gerçekten çok fazla eksiğim var. Ve saat şu anda 3. Ben çalışmaya 1'de başladım ve hala yapılacaklarımın hiçbirini halledemedim maalesef. O yüzden matematikte devam edeyim ki madem yapılacaklarımı yapacaksam ben hani bir an önce bitsin, ondan sonra fiziğe daha rahat bir şekilde odaklanabileyim diye düşünüyorum.
Start your computations.
Huh.
I think we're getting into a weird area here.
Maybe.
Selam, yine odamdayım, gördüğünüz gibi asla bu odadan çıkamıyorum. Şimdi ben en son, ay ne kadar kötü gözüküyorum. En son galiba ya fizik çalışırken ya da matematik çalışırken sizinle beraberdim. Ondan sonra kamerayı kapadım, bir daha da açmadım. Şu an saat 8.30-9'a geliyor. Belki 9.30'dur, emin değilim. Şimdi ben ders çalışmaya saat 1'de başladım. Ya 1 ya 2'de, onlardan birisi olması gerekiyor. Ve fizikle başladım. Allah'ım, bu kadar çalışamaz insan. Şimdi ben test çözecektim. İşaretledim sayfaları falan. Sonra çözemedim. Hiçbir şey anlamadığım için konu tekrar yapmaya karar verdim ve bayağı açtım. Oradan konu tekrar yaptım. Konuyu bir güzel anladım. Sonra tarama testlerine geçtim. <laughs> Asla hiçbirini yapamadım. Yani fizikle bir türlü barışamıyorum. Okul zamanından beri barışamıyorum. Umarım en kısa süre içerisinde barışırım. Çünkü fizik yüzünden yapacağım hiçbir şey yapamadım. Ben biyoloji tekrar yapacaktım. Matematikten de soru çözecektim. Allah'tan bir test çözebildim. Belki vicdan azabını birazcık daha azaltabilmek için belki birazdan bir iki test çözerim matematikten. Çünkü o başladığım kitap çok eğlenceli ve yeni nesil ve o yüzden insanın çalışası geliyor. Yani belki onu çözerim ama çözmezsem de artık yapacak bir şey yok. Ama şunu söyleyeyim, gerçekten günüm kötü geçti. Yani fizikle öldürdüğümü düşünüyorum günümü. Çünkü verimli geçmedi çalışmam. Ne kadar konu tekrar yapsam da asla aklıma girmedi. Yani konuları anlıyorum. Gerçekten formülleri aklımda, tabloyu anlıyorum. Konu tekrar yapıyorum. Böyle çözümlü sorular çözüyorum. Ya anlıyorum, çözebiliyorum ama teste geliyorum. 2-3 tane doğru. Yani o yüzden şu fiziği bir an önce halletmem gerekiyor. Bu arada videoyu kapamadan önce bir okuduğum kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu sıralar Bülbül adlı kitap okuyorum. Christine Hannah yazarı. Normalde Başak Çakmak belki duymuşsunuzdur. Duymadıysanız söyleyeyim. Başak abla var ve kanalı var tabii ki de. Başak ablanın kanalında ve Instagram sayfasında çok fazla görüyordum. İşte Christine Hannah kitaplarını falan çok fazla beğeniyor. Çok öneriyor. O yüzden ben de hani bir merak ettim. O yüzden Bülbül kitabını almak istedim. Bayağı kalın bir kitap, zaten şuradan anlamışsınızdır. Ama güzel. Böyle bir savaş anlatıyor. Fransa'da olan bir savaşı anlatıyor. Ya, savaş temalı bir kitap ama böyle tam tarihi bir kitap değil, öyle söyleyeyim. Anlatamıyorum şu an <laughs> kitabı. Ya, bu kitabı ben bir ay ya Ağustos'ta başladım ya da Temmuz'un son günlerine doğru başlamıştım. Hala bitiremedim çünkü tembel olduğum için asla kitap okuyamıyorum. Ama kitap güzel, sürükleyici. Yani kitabın başına oturduğunuz zaman devamı geliyor. Onu söyleyeyim, eğer okumak istiyorsanız ya da merak ediyorsanız önerebilirim. Sonlarını çok merak ediyorum. Neyle bağlanacak ya da kitap nasıl bitecek falan. O yüzden meraklı bir şekilde kitap okumaya devam ediyorum. Bir de bundan sonraki video büyük ihtimalle 9. sınıf kaynak tavsiyeleri videosu olacak. Çünkü öyle bir video çekmek istiyorum. Ne kadar az kaynağım olsa da çevreden falan kaynak önerisi toplayıp sizlerle paylaşacağım. Neyse, ben videoyu çok fazla uzattım ve artık kapatayım çünkü başka çalışmıyorum. Hani bundan sonra büyük ihtimalle belki matematikten test çözeceğim ama şu an belli değil. Çözmeyebilirim. O zaman ben bu videoyu kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ders çalışma videoları çekmeyi çok seviyorum. Çünkü hem sizi motive ettiğini düşünüyorum. Hem sayfamda bu tarz videolar çok fazla beğenildiği için çekmeyi çok fazla seviyorum. Bir de beni de motive ediyor. Ders çalışmamı falan sağlıyor. Okul zamanı olsa aslında çok daha güzel çalışma videoları gelir ama maalesef okullar açılmadığı için sadece evden bu işi yürütmeye çalıştığım için bu şekilde Videolar geliyor artık. Yapacak bir şey yok. Okullar açılırsa da inşallah güzel güzel videolar gelir artık karşınıza. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım videom sizi motive etmiştir. Başka diğer güzel videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.